Na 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 na. Ay ben üstte gideyim. Sen dediğimsin.
Sus. Eller havaya.
Tamam tamam. Sen çok güzel bir kızsın.
Şimdi, şimdi kimseye benim burada olduğumu söylemeyeceksin.
Tamam.
Tamam, yoksa vururum.
Tamam.
Haberin olsun.
Tamam.
Çok kızarım ona göre. Gir buraya. Gir. Gir dedim. Gel. Gel şuraya. Gir. Gir oraya. Ha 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 ha. İşte orada kal. Ha ha ha. Gideyim ben de buradan artık. Burada işim bitti. Birilerini kaçırdım. Bir gün oradan alırım onu. Dur bakalım delikanlı. Sen çocuğu oraya kilitlemiş. Nereye gidiyorsun bakalım? Sen nereden sesin geliyorsa söyleyeyim. O benim işim. Sen benim işime karışma. Bal gibi de karışırım işte. Sağına bak, görürsün beni. Sağına dön bakalım.
Hı? Sen benim işime karışamazsın.
Sen şimdi görürsün. Şimdi o kızı oradan hemen e, e, almam lazım. Bir saat sonra. Of ya, sonunda geldim. Oh, o hırsız bu kıza neler yapmıştır neler. Kim bilir bu kız ne kadar tatlı. Merhaba.
Merhaba, içerisinde ben varım.
Merhaba, orada olduğunu biliyorum. İsmin ne senin?
Benim ismim Nazlı.
Şey, seni oradan kurtaracağım, tamam mı?
Tamam.
Benim ismim de Süper Kız.
Anladım Spiders.
Şimdi oradan kurtulacak mısın? Merak etme, sihirli sopamla orayı açacağım. Açtım.
Ciddiyim.
Gel hadi. Sen ne kadar da güzelsin. Seni evine ışınlayayım mı?
Evet.
O zaman bay bay. Ben bazen senin evine gelirim, tamam mı?
Tamam. Geldin mi? Neyse. Sevemedim.
Ay, dünyada işlerimi hallettim. Artık bu daha önce kurtardığım O bilmiyor tabii ee, benim böyle Süpermen olduğumu ve herkesi kurtardığımı. Neyse, kapısını çalayım bari. Din don.
Kapım birisi çalıyor.
Din don.
Merhabalar, siz de kimsiniz?
Hatırlamadın mı beni?
Adımı hatırlamadım da.
Şey, ben hani bir hırsız seni bankaya kilitlemişti. Ben kurtarmıştım. Oyum işte.
Canım arkadaşım, sen benim arkadaşım mıydın?
Artık sen, seninle daha önce arkadaş olmuştuk ya. Bak senin tişörtünün aynısını satın aldım.
<laughs> Benim hediyemin aynısını anımsadım.
Bir de senin makyajının aynısını yaptım. Evet, ay, bu kaza aldım da.
Bak ben balon aldım.
İçeriye, içeriye girelim mi?
Evet.
Hadi girelim.
Saran bu benim evim.
Huu, evin ne kadar güzel. Ay tatlım benim, ne kadar güzel değil mi? Ben bu evini çok sevdim. Bana evini gezdirir misin?
Destekeyim tabii.
Hadi evini gezdir bana.
Tamam. Üst çıt.
Üst kata mı çıkayım? Bu evin üst katı mı var? Benim evim yok.
Evet. Burası böyle.
Vay canına, kasa bile var ya.
Yatağım da var. Evet, tası bile var.
Oo,
Benim tasımın içinde de böyle bayalayım var.
kasanın içinde paraların mı var? Sen zengin misin?
Evet. Evet.
Hmm. Bu ay birisi girmiş diyorsun.
Evime birisi girmiş.
O senin kızın değil mi?
Açıyor. Evet, o benim tasım dışarı gitmişti. Değil dermişti.
Hmm, tamam. Hadi gel oturalım. Şu fil- benim en sevdiğim bir dizi var.
Tamam.
Onu açayım mı?
Ben açacağım.
Yok, ben açayım tatlım. Ya dur dur, ben açarım diyorum. Bak ben. Hadi hadi hadi, konuş konuş bitmez. Na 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 na.
Ay, na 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 la la.
Ben bu filme bayılıyorum bak. Şu sarı saçlı ve kahverengi saçlı var ya.
Ben en çok da saç olur.
Benim evime gidelim mi? Hadi ışınlayayım ben seninle, evet hadi. Hadi ışınlıyorum. Benim evimde böyle, bak sana evimi göstereyim gel. Bak böyle bir salonum var.
Keşke benim de böyle bir evim olsa.
Çok istiyorsan sihirli yapabilirim.
Tamam.
Ama şu an değil. Şu an değil. Birazdan. Tamam mı tatlım?
Hı
Hadi üst katta biraz uyuyalım ama üst katta sana çok gizli bir yer göstereceğim.
Ben biliyorum zaten önce bebiş olmam. O neymiş o? Çok merak ettim.
Oo. <laughs> Ne biliyor musun? Buraya gel bir. Söyleyeyim hemen tatlım. Ay, bak şimdi bu kasa var ya, benim de böyle bir kasam var aslında. Ondan sonra bu kasanın yanında gizli bir yer var. Orası benim oyun alanım. Orada sürekli oynarım ben.
Evet, tamam.
Bak. Gel hadi. Gördün mü? Burada otururum ben bazen.
Dudu.
Bazen oyuncak bebekliğimi oraya getiririm, anladın mı?
Anladım.
Hadi o yüzden birazcık gidelim.
Yattım, yattım.
Ay zaten yatarsın tatlım, yatmakta ne var? Buraya gel.
Abiş, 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 abiş.
Kalk. Ya bir kalk bir kalk. Neyse ben de uyuyayım hadi o zaman. İyi geceler. Piş.
Piş, piş, piş.
Ha. Aa, dışarıda yağmur yağıyor.
Evet.
Dışarıya çıkalım mı arabayla?
Evet.
Nereye gidelim peki tatlım?
Benim balonum var hala.
İyi, balonun mu var? Ya o balonunu da hiç elinden indirmiyorsun. Nereye gide- nereye gidelim? Lucy ile bir tane getireyim. Bak benim böyle bir arabam var. Hadi bin. Nereye gidelim? Ne istersin? Ben bindiririm seni. Hop. Nereye gitmek istersin dedim sana.
Saatin tanesine ama.
Sakin bir tane sinema mı?
Hı hı.
Tamam, gidiyoruz gidiyoruz, go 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 go.
Sinema, sinema, sinema.
Hadi gidiyoruz.
Sinema.
Aslında dünyayı kurtarmam gerekiyor ama seninle gezmek daha eğlenceli. Bir yarım saat son, bir iki saat sonra gideceğim, tamam mı?
Ay,
Ya gitmek zorundayım, dünyayı kurtaracağım. Hadi geldik. Gel bakalım.
dünyayı duyurma.
Dünyayı kurtarmam gerekiyor. Bunun ölümünden sen de sebep olmuş olur.
O zaman ben de dünyayı duyurayım.
Olmaz öyle şey. Sen Süpermen değilsin. Hadi mısırını da al da gel.
Tamam.
Ne güzel bir salonmuş, hayatımda ilk defa görüyorum. Sihirli güçlerinden baktım burası neresi diye. Yoksa ben Süpermen'im, sinemada falan ne işim olur? Geldin mi tatlım?
Hı hı.
<coughs> Hadi gel yanım.
Böyle oturma da var.
Ya yanıma otur, yanıma otur, yanıma. Hı. Ay bu film çok güzelmiş. Ay birazcık korkulu ama korktum. Elinde silah var baksana. Neyse tatlım, artık benim gitmem gerekiyor. Ben e, müsait olduğum zaman tekrar gelirim, tamam mı?
Tamam. Bay bay. Eve, evime gidiyorum. Bay bay.
Bye bye.